Evet efendim, bugün de sahile geldim. Bisikletimle beraber böyle seyrediyorsunuz. Lakin hiç abone olmuyorsunuz. Burada saçma sapan şeyleri paylaşanları abone oluyorsunuz, takip ediyorsunuz. Biz de güzel güzel etkinlik, spor paylaşıyoruz. Arada bir yemek paylaşıyoruz. Arada bir oynadığım sahnelerden tiyatro paylaşıyorum. Sanata saygınız varsa ecicik abone olun, beğenin, takip etmeyi unutmayın. Şöyle limanı göstereceğim size efendim. Gemilerde talim var, bahriyeli yarim var. Evet, bu şekilde. Çok güzel. Hava da çok güzel. Dün yağmur yağıyordu. Bugün süper bir gün. Evet efendim. Lütfen abone olun. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.